Günaydın Sıdıka.
Aa, günaydın Zehra. Hayrola sen burada mı yattın? Niye kulübeye girmedin? Yoksa bizim lord köpekle kavga mı ettin?
Yok yok. Lord'un kız köpek arkadaşı var da rahatsız etmek istemedim.
Hmm.
Onları bana mı getirdiydin? Hiç gerek yoktu, ben birazdan yemek yiyecektim. Ne getirdin?
Aslında bunları babama götürüyordum. Ama söz, dönünce sana da bir şeyler ayarlarım.
Ne oldu müdürüme? Kendine kulübe mi yaptırdı dışarıda? Niye ona yemek götürüyorsun?
Hiç sorma, akşam evde tatsız olaylar oldu. Babam da yatmaya dükkana gitti.
Aile arasında olur öyle, büyütmemek lazım.
Sıdıka! Ne oluyor kız sabahın köründe karga şeysini yemeden? Ne onlar? Nereye götürülüyor?
Ya babama kahvaltılık bir şeyler götürüyorum anne.
Demek babaya yemek götürülüyor ha? Gel bakayım sen böyle buraya. Gel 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 gel. Uzat bakayım şunu. Püh!
Aa!
Hah! Yesin şimdi herif. Zıkkımın kökünü yesin.
Ay ne kadar kötü kalplisin anne ya. Ne var ki şimdi bunda? Altı üstü babama yemek götürüyorum dedim. Niye tükürük bombası atıyorsun ki?
Sus kız. Babası kılıklı. Madem öyle sen de git babanla yaşa hadi. Dükkanda beraber oturursunuz.
Olur öyle teyze, barışırsınız.
Al.
Karı koca arasında küslük olmaz.
Bana bak, çok bilmiş şey, sen de her şeye karışma. Aa, boşaltın bakayım bahçeyi. Hadi, hadi çıkılın gidilin. Hadi kış kış.
Hadi gel Zehra gel, tamam gidelim gel.
Kış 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 kış. Aa!
Lan şu kapıya bakın lan. Açsanıza şu kapıyı ya. Kapıyı açacak kimse yok mu lan? Safiye. Kalk aç şu kapıyı kız. Ulan bütün yorganı da üstüme çekmişsin ya. Üf. Hatta gitmişsin. Ee, hatta burası ev değil.
Günaydın baba, nasılsın?
Ee, iyiyim.
Ee, gece gece emlak isteyen oldu mu?
Gece gece dayak isteyen vardı da kıyamadım işte, elimden bir kaza çıkmasın diye kalktım geldim şuraya.
Gördüğüm kadarıyla gece de devam etmişsin.
Ya bada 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 bada. Ne istiyorsun hadi kısa kes çabuk söyle. Emlak baktıysan daha dükkanı açmadık.
Edememişsindir diye kahvaltı getirmiştim.
Lazım değil sizin kahvaltınız. Zekeriya Saka bugünlere anan sayesinde gelmedi. Gerekirse ben kendi kahvaltımı ütüler, ütümü de yerim.
Ütüyü de mi getireyim yani?
Avukat getir bana. Var mı tanıdığın bir avukat?
Ben daha çok ev kızı tanıyorum ama aralarında hukuk tahsili yapmış olan var mı bir sorarım. Ya baba bu saatte ne avukatı ya? Bence sen önce bir berberle görüş.
Kızım bak ben ciddiyim, tamam mı? Ya bunca sene çocuklar büyüsün diye şey ettiydik. E, büyüdünüz büyüyeceğiniz kadar, eşek kadar oldunuz işte. Bundan sonra herkes yoluna, e, bir şey kolun, sepeti koluna.
Tamam baba. Sen önce kahvaltını et, tıraşını ol, sonra gideriz baroya.
E, iyi bari hadi aç şu çıkını da karnımızı doyuralım.
Merhaba.
Merhaba, emlak mı bakmıştınız?
Aslında öyle de diyebiliriz. İşler nasıl gidiyor?
E işte yani kenar mahallede ne işi olacak ki? Burada e, vakit geçiriyoruz.
Esnaf hep ağlar. Hep ağlar. Ama ağlamak da aslında iyi bir taktiktir.
Ya ne taktiği beyim, hakikaten iş olmaz buralarda. Ee, bir şey içer miydiniz?
Yani konsantre portakal suyu var mı?
Çaycı saunaya gitti, dönüşte getirir. Siz ne bakmıştınız, saray falan mı? Ya bu semtteki köşklerin hepsi tarihi eserdir, size yaramaz.
Ortam bize uymazsa biz ortama uyarız. Neyse, tanıştığımıza sevindim.
Ne yani, siz şimdi sadece tanışmak için mi geldiniz?
Eh, öyle de denilebilir. Bir de şu ballar dikkatimi çekti. Satılıyor mu bunlar?
Valla Sinop'tan kız kardeşim gönderdi. Soranı edeni de yok ama işte gelip geçerken milletin gözü takılıyor, tüken akılda kalıyor.
Aha, anlıyorum. Ürün çeşitlemesi yani. Multi product. Ee, bir saniye. Alo. Hı hı. Hı hı. Tamam güzelim, tamam. Ee, ben onları imzalarım. Yalnız imzalamadan önce bir görmem lazım. Burada fax var mı?
Hı. Fax. Evet. Üstümde yok ama isterseniz postaneden.
Tamam tamam. Tamam kızım, kalsın. Ben sonra seni ararım. Hoşça kal Zekeriya.
Evet. Gün başladı Zekeriya Saka. İlk cinsle karşılaştın.
Buyurun, ne arzu etmiştiniz?
Ee, e, emlakçı.
Emlak.
Çı. Emlakçı baktım.
Belediyeden imar araştırması yaptım. <laughs> Sanayi bölgesi yapacaklarmış. Ee, bir dakika bir dakika ben seni sonra ararım. Hoş geldin Zekeriya. Gördüğün gibi emlak sektörüne girdim.
Emlak ha? Yani sizi tebrik ederim beyefendi. Bravo doğrusu. İki dakikada işi kaptınız, gelip dibime tüken açtınız. Bu sizin yaptığınıza ayıp derler, ayıp, çok ayıp, çok.
Ayıp yok Zekeriya. Serbest rekabet ortamında yaşıyoruz. Herkese fırsat eşitliği. Kimi ise o kazanır. Hem zaten rekabet işleri açar. Müşteri, müşteriyi çeker.
Ne müşterisi ya? Ne müşterisi? Müşterim var. Topu topu bir hayriye vardı. Onu da sen kaptın. Bak uyarmadı deme, o karı manyağın tekidir ha.
Hayriye Hanım mı?
Niye öyle söylüyorsun ki? Müşteri veli nimettir. Hem zaten biz Hayriye Hanım'ın evini David Beckham paketine dahil ettik bile.
Hı? Ee, ne paketi?
Beckham paketi. Ayrıca arzu edenlerin evlerinde Charlie'nin Melekleri adlı üçlü pakete dahil ediyoruz. Marketing Zekeriya, pazarlama yani. Ürüne imaj yüklüyorsun. Harvard'da okurken öğrenmiştim ben bütün bunları. Bak, bu da benim diplomam. Biz bu işin eğitimini aldık. Zannediyorum bu tür kabalıklarla da burada olay çıkartmayacaksın.
Ee, ne kabalı ya, ne kabalı ya arkadaş. Resmen ekmeğimle oynuyorsun ya. Bak, bir adamın ekmeğiyle oynanmaz bir. Karısına kızına bakılmaz iki. Biz Sinopluyuz ulan.
<laughs> Bu tür ilkel konuşmalarla bir yere ulaşamazsın. Ünlü ekonomist Keynes ne demiş? Ticarette herkesin rızkı ayrı yazılmıştır. Boşuna sinirleniyorsun. Aha, Konut Bankası'nın genel müdürü de geldi işte. Bir saniye Zekeriya'cığım, çekil şöyle.
Konut Bankası mı?
Bak şimdi Safiye teyze. Diyelim ki kafanda barışma gibi bir niyet var. Bunu asla belli etmeyeceksin. Sonuna kadar taviz vermek yok, tamam mı? İnadına da çok güzel giyin. Hatta mümkünse başka erkeklerle görün.
Hı? Olmaz öyle şey kız. Aa, ay kesinlikle yapamam.
Yaparsın Safiye teyze. Gerekli. Ancak böyle dize gelir. Hatta ben sana birkaç arkadaşımı da ayarlarım.
Anne, sen bu Ezgi Su'ya kesinlikle uyma. Bak onun anlattıklarının bizim hayatımızla uzaktan yakından alakası yok. Hem sen her zaman onun için tescilli şey demez miydin? Bak söyleyemiyorum şimdi. Şey yani şey.
Aa, karışma kız. Salak. Sen ne anlarsın Sıdıka ha? Ay evde kapıdan dışarı çıktığın mı var? Bak bu kız bu kadar yaşamış, görmüş, geçirmiş. E, elbet bir bildiği var, değil mi?
Ay evet Sıdıka.
Hı.
Şurada bir şey anlatıyoruz. Bunların hepsi daha önceden denenmiş, test edilmiş şeyler.
Ay hiçbir şey anlamıyorum ya. Manyak bunlar.
Hem illa da olması gerekmiyor Safiye teyze. Varmış gibi yaparsın. Bak bir keresinde Tufan bana karşı çok ilgisiz davranmaya başlamıştı mesela. Ben derhal Melih'le çıkmaya başladım. Ondan sonra da Orhan pişman olup bana geri döndü.
Orhan kim kız?
Orhan mı dedim? Ha evet. Çünkü aslında Tufan'la da Orhan'ı kıskandırmak için çıkıyordum. Tam yirmi üç yıldır anneme de bu taktikleri veriyorum. Babamı kıskandırıyor.
E, daha dönmedi mi baban?
Elbet bir gün dönecek. Ama döndüğü zaman da bir daha hiçbir yere gidemeyecek.
Aman ay ben de bu karıyı adam yerine koydum, dinliyorum işte. Ay insanın olan yuvasını da yıkarsın sen Ezgi Su ha.
Dedim ben sana anne.
Siz bilirsiniz kızım. İlişkiler daima hesap üzerinde yürür. Hem anlamıyorsunuz hem tantana yapıyorsunuz. O zaman küsmek müsmek yok. Yapın adamın dediğini, olsun bitsin.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Kendisi şurada ya da buradadır. Muhtemelen sizden daha yakışıklı erkeklerle birliktedir. Parası da vardır üstelik onların. Üç gündür bunu yapıyorum. Çatlıyordur şimdi, deliriyordur, deliriyor.
Hop hop hop! Ay!
Allah cezanı vermesin.
Alarm Saka ailesi, alarm!
Ne oldu be?
Ya durum çok feci.
Salak.
E, lavuğun biri babamın dükkanının yanına bir emlakçı dükkanı açmış. Herif bir de zengin görseniz. Ya öyle çelenkler melenkler falan. İki güne kalmaz babamın işini e, elinden alır vallahi.
Ay.
Ha, bir şey yapmamız lazım.
Ay. Aman. Ay. Oh, oh olsun işte, oh! Canıma değsin canıma. Hah, onun başına bir gelecek vardı zaten. Oh! Allah'ıma şükür.
Öyle deme anne ya. Babam moralmen yıkılmıştır şimdi. Ona destek çıkmamız lazım. Hem unutma ki o hala senin kocan sayılır.
Koca değil Safiye teyze. Ex koca, ex.
Yazık kız. Eks deme kocaya.
Hoş geldiniz hanımefendi. Satılık emlak mı aramıştınız?
Ee, biz bakılık emlak bakacaktık. Ee, <laughs> daha ziyade bakmaya geldik de aslında biz yani hayırlı olsuna geldik. Şimdi siz burayı galiba yeni açtınız. <laughs>
<laughs> Evet, iyi bir şeyler yakalamaya çalıştık.
Ee,
Oturmaz mıydınız? Neyse efendim.
ben oturdum zaten, evet.
<laughs> Siz tam olarak nasıl bir şeye bakmıştınız?
<laughs> Emlak alacağız da evladım.
Emlak satmak istiyoruz.
Alacağız çocuğum, alacağız. Sen ona bakma, o öyle konuşur. Kiralıklardan ne var?
Vallahi elimizde pek fazla bir şey yok. Yani öyle ufak tefek işlerle pek ilgilenmiyoruz. Mahalle arasındaki evler bizi pek alakadar etmiyor.
Ee, müşteri veli nimetiniz değil yani, ha?
Ay yok. Sadece öyle yüzde onluk komisyonlar beni tatmin etmiyor. Ben genellikle arsalardaki anlık kar artışlarını takip ediyorum.
Spekülatörsünüz yani.
Öyle de diyebiliriz.
Hafif mafyalık var yani sizde. Hani şu araziyi kapatma falan işi gibi, ha?
Estağfurullah hanımefendi. Biz öyle dağdan gelip de elimize tabancayla arsa gasp eden insanlar değiliz. Ufak tefek imzayla biten şeyler bunlar. Bazı dostlarımdan aldığım bilgiye göre de bu belediye bölgesinin sanayi bölgesi olarak yakında imara açılacağını duydum. Eh ben de oradan biraz arsa kapatıyorum.
E, neymiş kız, ben anlamadım.
Kendisi tabanca yerine kiralık kalem kullanıyor Safiye teyze. Tepeden bitiriyor yani işleri.
Aa! Hani şu mavi akım, beyaz enerji, yeşil tilki, neşter, flaster operasyonları falan gibi bir şey ha? Böyle işi içeriden bitirip milleti soyuyorsunuz.
Aman efendim ne neşteri ne soygunu. Şu anki ekonominin gerekleri bunlar.
Aa, evet evet anlıyorum çocuğum.
Evet, ben de anlıyorum. Bu arada burcunuz neydi?
Akrep.
Ah, ne güzel, hırslısınız yani.
Hırs ve biraz da sekse düşkünüm.
Ay!
Ver bakayım.
Ay, abi sen hala onu mu sıkıyorsun?
Ya.
Dur. Ya farkında değilsin galiba ama bu bir koltuk altı spreyi.
E, tamam Sıdıka, yeter ki sen emret. Bak şimdi koltuk altı. Koltuk altı.
İnanmıyorum sana ya.
E, koltuk altı dedin ama Sıdıka. Al işte sana.
Sıdıka, gel bak bakayım kız şuna. Nasıl olmuş? He?
Bu ne baba?
E, bu Zekeriya Saka adına verilmiş hesap işleri memurluğu yirmi beşinci yıl takdir belgesi. Üzerinde bakan imzası bile var.
İyi de onu imzalayan bakan çoktan dünya değiştirmiştir baba. Yani bence pek bir faydası olmaz. Onun yerine şu aile resmimizi assak, he? Müşteriye güven telkin eder.
Ay, ay ben bir harikayım ya. Ay sen, sen çok yaşa Samime be.
Şunu da üzerine takalım Zekeriya'cığım ha. Nazardan korur.
Bunu ömrüm boyunca saklayacağım Safiye.
Kolay gelsin müdürüm.
Koltuk koltuk koltuk.
Paspas ister misiniz? Yola atmışlardı, ben de aldım.
Sağ ol Zehra ama bizim paspasımız var. Ya belki temizlensin diye yola atmışlardır ya. Sahibi vardır.
Müdürüm, öbür emlakçı var ya, onun oradaki çöplere dokunmuyorum. Yani orası kirli kalsın. Yalnız gıcık bir kadın var böyle kısa saçlı, o toplarsa karışmam. İki gündür ekmeğimle oynuyor da zaten.
Aman tamam Zehra sağ ol. Hadi yapılacak çok işimiz var. Toz kaldırma hadi güle güle anacığım güle güle. Aa.
Koltuk koltuk koltuk. Koltuk altı.
Alo, buyurun Zekeriya Saka Emlak Ofisi.
Şu anda seni bir çekici sırtından arıyorum Zekeriya amca. O emlakçı var ya, ha, dükkanının önünü kapayalım diye minibüsü oraya çektik. İki saat kapattık dükkanı.
Ee?
Yalnız herifte para bol tabii. O da özel çekici çağırtıp bizi çektirdi. Bıraksın, geri döner dönmez tekrar arabayı eski yerine çekeceğim. Sen sakın üzülme Zekeriya amca. Hem bir köfteci atasözü der ki ticarette herkesin rızkı ayrı yazılmıştır.
Vay be. Köfteciler de mi etmiş bu lafı ya? Anlaşılan ağzı olan konuşmuş bu konuda.
Kimdi baba?
Ee, hiç kızım hiç, mahallenin gençleri işte sağ olsunlar toplanmışlar, bizi destekliyorlar.
Aa tabii ayol. Sabah Gonca Gül haber verdi. Onların da bir planı varmış.
Bak yavrucuğum,
O adam bizim düşmanımız. Safiye teyzenin işlerini bozmuş.
Ne yapayım? Vurayım mı adamı?
Ah, ne münasebet evladım, ne münasebet. Şöyle bir dükkana gireceksin. Nerede pahalı, kıymetli şeyler var, onları elli vereceksin.
Tabii anne, içeridekileri kırmayacağım değil mi?
Aa, elbette yavrum, hem sen hiç kırar mısın?
Tabii ben sakar biri değilim ki.
Hadi göreyim seni. Bak, içeride şöyle bir dolaş, ben de böyle dikkat çekmemek için gidiyorum. Sen de Zekeriya amcaların dükkanına gel, oldu mu çocuğum? Hadi göreyim seni.
Beyefendiciğim zaten sizin attığınız imzalar sayesinde oluyor her şey. Tabii efendim. Yani hem biz sizin olmanız gerek... <laughs> Tabii efendim, tabii tabii. Yani siz hiç merak etmeyin efendim. E siz istediğiniz yerden seçin. E, tabii. Biz hallederiz, siz merak etmeyin canım. Nereden kimin haberi olsun? E, tamam efendim. Peki efendim. Hı hı. Oldu efendim. Peki.
Sen şöyle çekil bacım.
E, tamam efendim.
Bizi Fevzi abi gönderdi. Sanayi bölgesinde arsa almışsın ha. Sen kimsin bre?
Fakat o tamamen yasal bir iş. Her şey prosedüre uygun.
Kes uzatma. Diplomalı hırsız seni. Biz belli silah canımızı dişimize takalım. Sen orada işi bitir ha.
Hiç üzülmeyin Zekeriya Beyciğim. Ben bizim Arzu'mu öbür dükkana gönderdim. Herhalde ufak tefek bir hasar verir. <laughs>
O halleder.
Eksik olmayın Konça Gül Hanım. Yani arzumu bilirim, elinden geldiğini yapmasa da elinden düşürdüğünü kırar.
Anne! Zekeriya amca yardım edin.
Aa, kız, kız, Allah cezanı vermesin.
Adam dur, dur, dur oğlum, dur kalk bakayım kalk.
Ben seni kurcala diye gönderdim.
Ya Allah Allah.
Adamcağıza ne yaptım böyle ha? Gel bakayım.
Aa, geç şöyle yatır yatır yatır.
Ah, gelin.
Otur bakayım şöyle. Ya oğlum ne oldu sana böyle ya? Aa, al bakayım şu suyu iç iç.
Allah'ım yarabbim ne bunun hali?
İç şunu iç. Ha.
Aç şunları.
Mafya Zekeriya Bey. Deli Fevzi'nin adamlarıymış bunlar.
Ya sen ne yaptın ki bu herifler çıktı oğlum karşına?
Sanayi bölgesinden arazi kapatacaktım. Meğer onlar bakarmış.
Ne yaptın oğlum sen ya? Ne yaptın ya? Ee, tabii Amerikalarda öğretmiyorlar bunları. Ya çocuğum bu İstanbul'un yedi tepesinden üçü bu Deli Fevzi denen adamındır ya. Gece kondularında yirmi sekiz bin kişinin yaşadığı söylenir. Sen en son ne zaman geldin çocuğum İstanbul'a?
Peki siz bu adamlarla nasıl baş ediyorsunuz?
Benim öyle karanlık adamlarla işim olmaz ki. Ben burada ufak tefek mahalle arasındaki işlerle geçinip gidiyorum işte. Ya sana söyledik. Burada Hayriye'nin emlakinden başka emlak yok. Hatta ya onun da evini kiraya vermeye bir niyeti yok. Hatta ben onun bir evi olduğundan da şüpheliyim.
İyi ama ben bu şartlarda işmiş yapamam.
Yarından tezi yok. Pılımı pırtımı toplayıp gidiyorum. Ha bu arada kırılmayan Nebraska balları var. Hani size çok ucuza bırakabilirim.
Şunu bir kere daha gördüm ki Safiye, yani bir insanın hayattaki en önemli şeysi e, ailesi. Yani birilerinin yanında olması gerekiyor insanın bu zor günlerde. Öyle değil mi karıcığım?
Elbette beyim. Yani biz iyi ve kötü günümüzde beraber olmak için yemin etmedik mi ha? Ne dersin?
Yani şu günlerde badire üstüne badire atlattık Safiyeciğim.
Evet.
Yani inanır mısın günlerdir sensiz geçen o günlerde...
Aman atma be, atma be Zekeriya. Alt tarafı iki gün oldu ulan. Öf.
E, öyle deme Safiyeciğim. Yani sensiz geçen o iki gün var ya, bana sanki iki asır, iki ışık yılı...
Hı. Hı. Hı.
Kız Sıdıka, ışık yılından daha uzun ne var?
Hı.
Necmettin Erbakan'ın siyasi hayatı.
Aa, bıcırık kızım benim, bıcırık. <laughs> Lan Samim gelsene Gürbüz oğlum, gel gel.
Gel gel.
Mutlu aile tablosu çizmeye çalışıyoruz burada. Ha? Ha.
Ne güzel, biz bir aileyiz ha.
Aile toplumun en küçük yapı taşıdır.
İnsanın en güvenli emlaki kendi emlakidir.
Yuvayı dişi kuş yapar.
Sevgili günlük. Bazen düşünüyorum da bu gece kimi... Ah!
Ne yazıyorsun kız gene sen?
Ya ne yapıyorsun ya?
Bırak bakayım.
Kız
Ya
Bırak, bırak.
bana bak, bu olayda benim emeğim çok geçti ha.
nereden çıktınız? Ya nereden
Ya
Benden bahsetmeyi unutma.
çıktınız?
Ben...
bırakın lan kızı, ne istiyorsa yazsın ya, bırakın.
Bu benim günlüğüm ya, benim günlüğüm ya.
Ya öf be, öf
Ya vurma be
Ya benim
be, öf be,
cadaloz kadın ya.
fikirlerim, ne karışıyorsun?
öf be, öf.
Aa.
Tamam, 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 dur, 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 dur. Biz bir aileyiz yazacağım, olur mu ha?
Olur tamam. Biraz kısa oldu ama yaz bakayım, biz bir aileyiz.
Biz bir aileyiz.
Hah, aferin.
Oldu mu?
Hadi iyi geceler Sıdıka.